Çocuklar okula kaç yaşında başlamalı? Okula başlama yaşı sürekli tartışılan konuların başında gelir. Çocuklar genellikle 30-36 ay arası anaokuluna ve 66-72 ay arası ise ilkokula gidebilecek olgunluğa erişir. Ancak uzmanlar yaşla birlikte çocuğun zihinsel, duygusal ve bedensel gelişiminin de dikkate alınması gerektiğini ifade ediyor. Çocukların ebeveynlerinden ayrılmak istemedikleri için veya çeşitli farklı sebeplerle okula gitmeyi reddedebildiklerini belirten uzmanlar, okulun eve yakınlığının da uyumu kolaylaştırdığını belirtiyor. Çocuğun okula uyum sürecini etkileyen birçok belirleyici bulunur. Çocuklar ancak rahat ve güvenli hissettiklerinde uyum sağlama sürecini daha az sancılı atlatabiliyor. Öncelikle okulun fiziki konumu oldukça önemli. Özellikle küçük yaştaki çocuklar için ikamet ettiği eve okulun yakın olması önerilir. Çocuk okula ulaşırken kendisini rahat hissederse okula uyumu kolaylaşacaktır. Çocuk okula başlamadan önce ebeveynlerin okulu dikkatlice izlemeleri gerekir. Çocuk kendisini okulda güvende hissederse okulu daha çok sevecek ve uyum süreci daha rahat atlatılacaktır. Çocuğun uyumunu kolaylaştıran belirleyicilerden bir tanesi de çocuğun önceden okul hakkında bilgilendirilmesidir. Hangi okula gidecek, hangi günler, ne kadar süreyle okulda kalacak, ihtiyaçlarını kime iletecek gibi temel durumların çocuğa sakince, kaygı verici olmadan açıklanması iyi olacaktır. Bir diğer uyum sürecinde önemli olan belirleyici çocuğun ev içerisinde sorumluluk almasına izin vermektir. Hiçbir sorumluluk almadan büyüyen ve kuralları olmayan çocukların sorumluluk alan ve temel kurallarla büyüyen çocuklara kıyasla uyum konusunda zorlandıkları biliniyor. Çocuklar çeşitli sebeplerden dolayı okula gitmeyi reddedebilir. Eğer çocuk daha ilk baştan okulu reddediyorsa temelde okulu reddetmediği, yalnızca ebeveynlerinden ayrılmakla ilgili zorlandığı akla gelebilir. Bu noktada ebeveynlerin okula gitmek konusunda ısrarcı olmamaları, çocuğun başka hangi durumlarda ebeveynlerinden ayrılmakta zorlandığını tespit etmeleri ve gerekirse profesyonel bir yardım almaları gerekir. İkinci koşulsa çocuğun bir süre okula gittikten sonra okulu reddetmesidir. Bu durumsa ilk önce okulda çocuğu rahatsız eden herhangi bir etkinin olup olmadığının araştırılmasını gerektirir.